They say that I'm on a roll. Maybe I just lost control. These nights keep on taking toll. Find me out here.
Teknoloji Gecesi'nden herkese selamlar. Geçtiğimiz gün on yedi Ocak'ta R T X dört bin yetmiş Super çıkışını gerçekleştirdi. Öncelikle teknik bilgilerden bahsedeceğim. Sonrasında alınır mı alınmaz mı ufaktan bunu tartışır. Sonrasında ise oyun testleriyle sizleri baş başa bırakacağım. Öncelikle teknik detaylardan bahsedelim. dört bin yetmiş ve dört bin yetmiş Super arasındaki farkları anlatacağım. Zaten oradan da detaylı bir şekilde ne ne kadar yükselmiş anlarsınız. Direkt frekans bilgileriyle başlayalım. Base clock bin dokuz yüz yirmi megahertz'den bin dokuz yüz seksen megahertz'e artış sağlanmış. Boost frekansta herhangi bir artış söz konusu değil. Her iki kartta da iki bin dört yüz yetmiş beş megahertz. Bellek kanadına geldiğimiz zaman orada da herhangi bir şekilde değişiklik yok. Her iki kartta on iki gigabayt G D D R altı X belleklere ev sahipliği yapıyor. Bellek bant genişliğimiz ise yüz doksan iki bit, saniyede beş yüz dört gigabaytlık veri aktarım hızına sahip. En önemli artış noktası ise CUDA çekirdeğindeki artış diyebiliriz. beş bin sekiz yüz seksen sekizden yedi bin yüz altmış sekize çıkartılmış durumda. Bu da takribi olarak yüzde yirmi birlik bir artış söz konusu oluyor. Oldukça iyi bir artış. Aslında aradaki en büyük performans farkını yaratan etken buradaki çekirdek sayısının artışı diyebilirim. Tensör çekirdeklerinden devam edecek olursak yüz seksen dört adetten iki yüz yirmi dört adete çıkartılmış. Bu da D L S S ve yapay zekada bizi bir tık daha ileri taşıyacaktır. Ray Tracing çekirdek sayımız ise kırk altıdan elli altıya çıkmış. L birde herhangi bir artış yok. Aynı. L ikiye geçtiğimiz zaman ise otuz altı megabayttan kırk sekiz megabayta artmış durumda. Peki bu artışlar sonrasında kartın T D P değerlerinde bir artış söz konusu mu diye soracak olursanız iki yüz watt'tan iki yüz yirmi watt'a çıkmış durumda. Kısacası yirmi watt'lık bir artış söz konusu. Her iki kartta altı yüz dolarlık fiyat etiketine sahip. Buradan da şunu anlıyoruz. dört bin yetmiş gidiyor. Yerine dört bin yetmiş Super geliyor. Direkt yerini alıyor yani. Tabii ki ülkemizde nasıl bir fiyatlandırma olacak emin değilim. O yüzden kesin konuşursam yanlış olur. İlerleyen günlerde zaten yavaş yavaş fiyatları da görmeye başlayacağız. Peki bu kartı kimler almalı? Öncelikle dört bin serisi bir karta sahipseniz, yani öyle aman aman acil bir durumunuz yoksa bu karta geçmeyin. Yani aciliyetten kastım nedir? Elinizde iki K ya da dört K bir monitör vardır. Kullanmış olduğunuz ekran kartı da dört bin altmıştır ve gerçekten yetmiyordur bu monitörü beslemek için. Ha, tabii ki o tarz bir durumda geçiş yapabilirsiniz. Çünkü gerçekten dört bin altmış yetmeyecektir. Onun dışında üç bin serisinden daha eski seri bir karta sahipseniz geçebilirsiniz. Bu konuda herhangi bir sıkıntı yok. Yani ne bileyim üç bin yetmişiniz vardır, üç bin altmışınız vardır. Gene geçebilirsiniz. Burada herhangi bir problem yok. Burada şöyle bir durum söz konusu. Tabii ki bu kart direkt dört bin yetmişin yerini aldı fakat piyasada hala dört bin yetmiş satılıyor. Aşağı yukarı aynı fiyat bandında olacaklar için arada muhakkak ki bir üç yüz beş yüz hatta bin lira fiyat farkı olacaktır. Bu özellikle marka modellerde çok farklılık olacak. Yani marka modelden kastım şudur. İşte Asus'un TUF serisi, işte M S I'ın Gaming X serisi veya ne bileyim M S I işte Suprim modeli biraz daha pahalı biliyorsunuz. Hani marka modeller arasında muhakkak ki hani malzeme ve soğutma performansından kaynaklı her ne kadar aynı çipi kullanmış olsa da fiyat farkı oluyor. Bunun önüne geçemiyoruz maalesef. O yüzden arada işte beş yüz bin lira gibi bir fiyat farkı varsa muhakkak dört bin yetmiş Super'i tercih edin. Çünkü yaklaşık yüzde yirmi yirmi beşlik bir performans artışını vaat ediyor. Oyun testlerinde direkt göreceksiniz. Dilerseniz sizlere hemen oyun testleriyle baş başa bırakayım. İyi seyirler.